Şu anda Minecraft'ta Squid Game oynuyoruz.
Öndeki benim. Ama arkadaşlar benim karakterim kardeşim de Steve olarak gözüküyor.
Öndeki arka.
Yoksa benim karakterim farklı. Yani benim oyun bir bug'ı var. Yani o yüzden.
Hadi.
Ağacım ben bu arada arkadaşlar. Bir saat.
Durdum. Durdum.
Durdum. Bu arada zor bir oyun ve bu bebek iki saat önünü dönmüyor.
Geçmemiz lazım bu oyunu.
Allah arkadaşlar ben konuşamıyorum, ben ağacım.
Durdum. Gerçek durdum.
Ölmeyeyim.
<laughs> Ölmeyeyim.
Yakınlaşınca ikisini birden öldürüyor.
Evet.
Dön ki. Dön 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 dön.
Yakınlaşmayacağım.
Yalnız o bakmıyorken bitirmen lazım, yoksa geriye git. Yoksa yakınsa seni öldürüyor. Dön. Öleceğiz.
<laughs>
Abi. Yakınlaşınca öldürüyor arkadaşlar. Dön.
Geçtim.
Buna vuracağım. Geber.
Ben daha diyor küçükleri kırıyorum.
Özürlü. Daha kim var orada sayıyor?
Lan yeter, geçtik ya.
Acaba kime sayıyor? Herhalde hayaletlere sayıyor kanka.
Ben buradan çıkıyorum.
Oğlum biz bu... Ne yaptın?
Bir şey yapmadım kanka. Arkadaşlar bu <laughs> seyredin ve görün. Bak bebeği çalıştırıyorum. Hazır mısınız? Herhalde bu yerde eşya olarak iyi bir şeyler vardır. Arkadaşlar yani biz yani ben sürekli böyle videolar çekiyorum.
Aa hızlandı. Bebeği öldürdüler.
Yes yes yes.
Yes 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 kanka yes yes kanka yes yes öldü bebek.
Bekle basacağım. Bu blok var mı? O blok. Bakayım burada.
Ay inşallah öbür oyuna yine gitmeyi, sıkıldım artık oyundan.
Evet ben de sıkıldım. Ama arkadaşlar nasıl kaçtım isteyerek?
Ne oldu? Başsız. Arkadaşlar bunun başı yok.
Nasıl ya? Ağır ya ben, ben şeyi ben çıkıyorum gidiyorum.
Oynamıyorum.
Çıkıyorum gidiyorum ben.
Tee. Niye çıkıyorsun ya?
Arkadaşlar, arkadaşlar ya ama e, ben birazcık Squid Game
Ben giriyorum. Ben bir tane oyuna girdim.
model şey.
Son girersin. Ya sürekli benim haritalarım siliniyor ha?
Ben de kardeşimin peşinden gaça gaça gelirim. Seviciler uçana uça uça gelirim deyip gidiyor.
Arkadaşlar sadece benim bir abonem var.
Ki neye girdin?
üç üç. Bu haritaya.
O benim haritam.
Benim haritam.
Benim.
Benim.
Ya Ronos, o benim haritam.
<laughs> Benim.
Ronos.
Benim değil mi?
Hadi doğru, tamam, ben yaptım ama o evi. Hı? Hı? Ne olacak? Aç onların hepsini, şalterleri, mantarları, kantenleri.
Benim bir sürü şalterim var. Arkadaşlar bu arada bunların hepsini hilesizden buldum. Şu mızrağı ben hilesizden buldum. Gerçekten bu mızrağı hilesizden buldum. Bir tane geri zekalı vardı.
Şahidi benim.
Bir tane ge geri zekalı. Aa, orada. Orada bak Steve orada. Ah, yapıştırırım. Lan. Lan ver. Ver o mızrağı. Ver o mızrağı. Ver o mızrağı.
Vallahi atarım beyninin ortasına.
Kaç yıldır Minecraft oynamıyorum. Ya geçen sene oynuyorum. Artık oynamıyorum.
Kapatsana kapıyı.
Çak. Kapattım.
Ben içerideyim.
Kapanmıyor.
Anam.
Lan hadi aç. Tamam. Kapat.
Mas yerinde dur, sana mızrağı atacağım.
Lan hayır.
Hayır el...
Hayır korkuyorum.
Biraz sana mızrağı atacağım, bekle.
Hayır at. At. Hayır. Ah. Sen nasıl birisin lan?
<laughs>
Sakın bir daha yaptın görmeyeyim öyle bir şey.
Sen bana at, ben onu nasıl alırım.
Sen bana az önce ne yaptın?
Açım aç aç. Seni. Ne vuruyor?
Seni öldürmeye çalışıyorum. Ne yapmaya çalışıyorum sana?
Dur elimdekini bırakayım.
Bırak onu. Öldüreceğim. Hazır mısın?
Ya! Kavga var arkadaşlar.
Savaşa girdik.
Siz şu videodan çıkın, biz kavgayı bitirelim. Sonra geri gelirsin. Defol git evimden.
Defol git lan, ben bu kapıları koydum. Ben o kadar emekle yaptım bu kapıları. Defol git.
Ben o kapıları milletten kırdım, ne diyorsun?
Ben o kapıları çaldım. Ve yerine demir kapı koydum lan. Sen de bu kadar şey var mı?
Bu kadar emek var mı? Sen de Aa, bu kadar.
Gel lan.
Lan gel lan. Sen beni nasıl, ben yerimde durmasam sen beni nasıl vurabiliyorsun?
<laughs> Neredesin lan?
<laughs> Vuramıyor ki.
Arkadaşlar ben kaçar. Uzakta ben de. Kaç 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 kaç.
Sen bana mızrağı var mı diyorsun acaba? İstesem ben...
Arkadaşlar hileleri açıyor. Arkadaşlar. Ha, arkadaşlar.
Ama ben onu hilesizden almıştım. Emeğimle almıştım lan. Ben o ulan. Git lan artık evimden. Git lan artık evimden. Ben de o sırada kaçıyorum.
Al attım. Attım almadım.
Senin ben savaşına nereye atmayı düşünüyorsun?
<laughs> Durursan atacağım.
<laughs>
Ya sen bana vurursan atmayacağım bak.
Tamam atma. Ama bana vereceksin. Alayım ben şunu. Yeter.
Bir daha bana el atma.
Kitap yazıyorum.
Hileleri açsana beş dakika.
Hayır.
Köylü evini kırıyorum ki. Ah hop oluyorum. Ne istiyorsun? Takas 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 takas. Ne yapıyorsun orada? Takas yiyeceğim bir durarsan. Tamam şimdi siktir git.
Bu mektubu okumalısın.
Tamam. Şu an evimizin önündeki samanlara geliyorum.
İmza da atayım ya.
Önce kitaba başlık.
Atıyorum tamam mı?
Ha. Sen neredesin?
Al bu kitabı tamam mı?
Tamam da sen neredesin bu arada?
Attım. Bizim evin önündeyim. Geri zekalı buradayım. Arkana vursam fark eder misin? Nereye bakıyorsun?
Allah! altmış iki tane bundan yaptım.
Hadi gel.
Gidip köylüden bir ton elmas alacağım.
<laughs>
Köylü, takasçı köylü kaçma. Peşindeyim. Allah'ım yarabbim nereye gidiyor?
Elmas, elmas mı alacaksın? O kadar elmas mı satıyordu?
Hı hı. Ben de bir ton. Yavrum nereye kaçıyorsun? Ben sana takas yapacağım. Ha, bin. Yap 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 yap. Evet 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 evet.
Oo, üç tane de zümrüt kaptım.
Ha, var bu, bu var.
Hadi ben ondan milyarlarca yapayım mı ondan?
Olur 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 olur.
Milyarlarca istiyor musun?
Olsun.
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Görüşürüz.
Bye bye.
Elveda ve bye.